Toplu alanda yemek yemek istemiyor, toplu alanda bir şey içmek istemiyor. Otobüste telefonla konuşmak istemiyor. Çünkü herkesin aslında kendisine baktığını düşünüyor ve bundan dolayı da bu durumları yapmak istemiyor. Şimdi sosyal kaygının alt türlerini tanımladık. Şimdi neden oluyor ona bakalım. Şimdi nedenlerine baktığımız zaman birinci faktör genetik faktörler. Anne babada varsa geçiş çok yüksek oluyor. Onun haricinde öğrenme burada çok önemli. Eğer yine anne babada bir sosyal kaygı varsa ondan dolayı olabiliyor. Ya da anne baba çocuğunu aslında yanlış eğitiyor. Yani çocuğuna yetersizlik duygusu ve suçluluk duygusuyla eğitiyor. Nedir bu mesela? Sen bunu mu yaptın? Daha iyisini yapabilirdin şeklinde. Ya da bak böyle yapma, bak ben hastalanırım şeklinde çocuğunda suçluluk ve yetersizlik duygusu oluşturduğu için çocuğunda ilerleyen yaşlarda sosyal kaygı olabiliyor. Şimdi kısaca bakacak olursak o zaman tetikleyiciler başkalarıyla birlikte olduğumuz ortamlar. Korkulan şey aslında konuşmak, insanlar tarafından görünmek, onlarla etkileşime geçmek ve aslında korkulan ikinci şey kaygılı olmak. Bu insanlar kaygıyı da hiç yaşamak istemiyorlar. Ve korkulan sonuç şu aslında: ben eğer yanlış bir şey söylersem, yanlış bir şekilde görünürsem insanlar tarafından alay edileceğim ve insanlar tarafından, yani toplum tarafından dışlanacağım. Sosyal kaygıya baktığımız zaman özellikle performans tipi haricinde diğer iki tipe baktığımızda sürekli olarak aslında biz günlük hayatta sosyal etkileşime giriyoruz. Nasıl oluyor da bu sosyal kaygıya sahip insanlar bu kadar günlük hayatta normal etkileşime girmesine rağmen bu sosyal kaygıyı sürdürüyorlar? Bunun en önemli nedeni bu aslında kişiler yaptıkları konuşmalarda sürekli olarak kendilerini izliyorlar. Yani kendilerine bakıyorlar. Kendilerinin nasıl konuşup konuşmadığına, kendisini nasıl görüp görünmediğine bakıyor. İkinci olarak da aslında sürekli olarak bu ortamlardan kaçmaya çalışıyorlar ve üçüncü grupta aslında güvenlik davranışları oluyor. Şimdi kendini izlemede örnek veriyorum, sosyal ortamda bir grupta kişi kendisini tanıtması gerekiyor. Söz hakkı kendisine gelene kadar hiç kimseyi dinlemiyor ve sürekli olarak aslında kendi içinde kendisini tanıtacak kelimeleri tekrar ediyor. Sıra kendisine geldiği zaman da hemen hızlı bir şekilde ya söyleyip kurtulmaya çalışıyor ya da kelimelerini tane tane seçerek aslında bu sosyal kaygısını güvenlik davranışı olarak devam ettiriyor ve kendisi anlattıktan sonra başkasına sıra geldiği zaman o rahatlama hissiyle başka kimseyi dinlemiyor oluyor. Yine burada aynı örnekten devam edecek olursak olumluyu göz ardı ederler. Yanındaki bir arkadaşı çok güzel bir şekilde bak kendini anlattın dediği zaman işte bu beni aslında sevdiği için yapıyor ya da yeni biri benimle tanışmak için yapıyor gibi düşünürler ve aslında olumluyu göz ardı ederler. Burada sürekli olarak kendilerine eleştirel bir gözden bakarlar. Sürekli olarak kendilerini eksik ve kusurlu görüyor oluyorlar.
Şimdi burada kişi kendi benliğini daha aşağıda, başkalarını ise daha yukarıda görüyor. Yani kendisini sevilmeyen, işte aptal, çirkin olarak tanımlarken diğer insanları güçlü, alaycı, eleştirel şeklinde tanımlıyor. Yani diyor ki ben eğer ezilmemem gerekiyor çünkü diğerleri benden daha güçlü, ben onlara göre daha zayıfım şeklinde bir düşüncesi oluyor kişinin. Ve sosyal performansa yönelik de kişinin aslında kuralları oluyor. Nedir bu kurallar? Çok zeki görünmeli, konuşması çok akıcı olmalı, konuşmadan kimse sıkılmamalı, herkesi etkilemeli. Yani sürekli olarak aslında bir mükemmelliyetçilik kaygısı yaşadığından dolayı ve bunu yansıtamadığını düşündüğünden dolayı aslında sürekli olarak bir sosyal kaygı yaşıyor. İşte insanlar susunca konuşmam gerekiyor, kaygılı olduğumu kimse fark etmemeli. Bu kişilerden fazla fark edilen şey şu, yaşadığı kaygıyı kimse görmesin istiyorlar. Yani yüzü kızarıyorsa eğer bir hanımefendi ise ağır makyaj yapabiliyor ya da eli titriyorsa bir konuşma esnasında bardağı çok sıkı bir şekilde tutabiliyor. Sesim titrememeli, ayağım titrememeli, bunları ya da görmemeliler şeklinde düşünebiliyor. Terlememeliyim gibi. Koşullu inançları var, işte ellerim titrerse, yüzüm kızarırsa insanlar benim işte aptal ve anormal olduğumu düşünürler ve beni dışlarlar şeklinde bir düşünce oluyor. Eğer hata yaparsam insanlar beni asla istemez ve eğer insanlar beni istemiyorsa bu benim suçumdur şeklinde aslında kişinin yerleşmiş düşünceleri oluyor. Şimdi devam ettiren nedenlerden biri de aslında kaçınma ve güvenlik davranışları. Burada kaçınma davranışları ne? Kişinin sosyal ortamlardan, özellikle fazla kaygı duyduğu sosyal ortamlardan bilerek girmemesi üzerine oluyor. Güvenlik davranışları da aslında burada yaparken davranışını kendisini sözlü korumak adına yaptığı davranışlar oluyor. Sürekli olarak yapacağı konuşma içerisinde tekrar etme, sürekli olarak ezberleme, belki sosyal ortamlarda biraz daha rahat hissetmek için bir alkol kullanımı gözlemlenebiliyor ve dikkat çekmemeye çalışıyor. Yani kalabalık bir ortamda en köşeye geçip hiç kimseye karışmadan, kimse onu konuşturmadan konuşma yapmaya çalışıyor. Doğru kelimeleri bulma çabasında sürekli olarak insanlarla göz kontağı kurmak istemezler. Kendisine soru sormadan soru sormazlar ve konuşmazlar. Burada şöyle bir şey var. Günümüzde aslında çok yaygın rastlanan bir rahatsızlık. Her 10 kişiden birinde bir sosyal kaygı var. Ve burada Türkiye'de maalesef şöyle bir şey var. Kadınlarda daha fazla olmasına rağmen işte hanım hanımcık statüsünde olduğunu düşündürüp tedaviye başvurma oranları daha az oluyor. Aslında kişiler kendilerini terapiye açamıyorlar. Erkeklerde ise tam tersi kültürden dolayı kendini neden ifade edemediğine dair aslında sürekli olarak seanslara başvurabiliyor. Nasıl mücadele etmemiz gerekiyor sosyal kaygıyla? Öncelikli olarak kabul etmemiz gerekiyor. Yani sosyal kaygının olması gereken bir şey olduğunu. Örnek veriyorum, ben bu konuşmayı yaparken ister istemez tabii ki de bir kaygı yaşadım. Neden? Bu sunumu güzel bir şekilde hazırlamam gerekiyordu. Sizlere bunu sunabilmek için iyi bir hazırlanmam gerekiyordu. Buradaki kaygı aslında beni bu sunumu yapmaya hazırlayan şey oldu. Fakat problem olanı, sorun olanı ise Durumla orantısız bir şekilde oluyorsa, motive edici olmuyorsa bu kaygı, sizin işlerinizi aksatıyorsa, yani sürekli olarak aklınızdaki soru işaretleri size zarar veriyorsa aslında artık bir problem var demektir. Öncelikli olarak başlamak için düşünceleri fark etmek gerekiyor. Ben neden korkuyorum sorusunu kişinin kendisine sorması gerekiyor. İkinci olarak bu doğru olsaydı olabilecek en kötü şey ne olurdu? Ve bu benim geleceğim ve benim hayatım için ne ifade ediyor sorusunu kendine sorması gerekiyor kişinin sosyal kaygıyla mücadele edebilmek için. Öncelikli olarak neyden korktuğunu tam olarak tanımlamak gerekiyor. Gerçekçi düşünmek gerekiyor. Genelde bu insanlar duygularını olduğundan daha fazla anlam atfederler ve onun haricinde olumsuz olayların olasılığını olduğundan daha büyük görürler. Şimdi bizim psikolojide şöyle bir şey var. ABC dediğimiz bir olay var. Daha öncesinde bir arkadaşınızla ya da bir işte sevdiğinizle beraber aynı olayı yaşayıp farklı sonuç verdiğiniz oldu mu? İlla olmuştur. Psikoloji şunu aslında anlamaya çalışıyor. Aynı olay, yani A'ya biz olay diyoruz, C'yi de sonuç diyoruz. Aynı olay nasıl oluyor da farklı sonuç verebiliyor? Baktığımız zaman burada B'ye çıkıyor kapı işte. B dediğimiz şey kişinin o olaya verdiği anlam, o olaya yüklediği ifadedir. İlk başta bahsettiğim performans grubu, izlenme grubu ve iletişim grubunda aslında günlük hayatta herkesin etkileşimde olduğu bir durum. Fakat B, yani yüklediğimiz anlam burada aslında olayın sonucunu değiştiriyor. Bizim aslında çalışmamız gereken şey buradaki bu kişiyle bu olaya yüklediği anlam üzerine çalışmamız gerekiyor. Bu düşünceler üzerinde çalışmamız gerekiyor. Anda kalmak gerekiyor. Özellikle sosyal kaygılı kişiler anda kalamıyor. Geçmişlerini ya da geleceklerini çok fazla düşünüyorlar. Yani ama şöyle bir gerçek var. Nadiren geleceği ya da geçmişini düşünmek şu anı düşünmek kadar faydalıdır. Ve benim mesela burada seanslarda en büyük yaptığım şeylerden biri, odağı sürekli olarak kendisinde olan bir danışanda karşı tarafla konuştuğu zaman karşı tarafı incelemesini isterim. Karşı tarafın davranışlarına odaklanmasını, karşı tarafın giysilerine, görüşüne odaklanmasını isterim. Çünkü odağının kendisinden çıkıp başka birine geçmesi gerekiyor. Burada hayattaki bu arada tüm olasılıkları kabul etmek gerekiyor. Yani kişi bir olumsuz hata yapsa da ulaşabilecek hatanı kabul olmasını ve hayatını devam ettirebileceğini bilmesi gerekiyor bir sosyal ortamda. Ve kişi aslında kendi baş etme gücünü daha az görüyor. Bizim amacımız bu baş etme gücünü arttırabilmek kişiyle. Hiçbir zafer aslında çiçekli yollardan gidilmiyor arkadaşlar. Ve burada yapmamız gereken şey kişinin seans içerisinde kaçtığı, kaçındığı olayların üstüne gitmemiz gerekiyor. Geldiği zaman aslında daha iyi bir kaçma formülü bulmak için geliyor ama bizim amacımız daha iyi kaçmaya yönelik değil, onu nasıl bu olaylara hazırlarız onunla alakalı. Dinlediğiniz için teşekkür ederim.
Instagram adreslerim ve telefon numaram burada. Aklına sorusu olan varsa çıkışta da sorabilir ya da sonradan gelen varsa da buradan da ulaşabilir. Dinlediğiniz için tekrardan teşekkür ederim.